Atina, Atina. Nerede bu Atina ya? Heh, Atina. Olympic Airlines, Atina tam zamanında. Tüh be, şansa bak.
Ne oldu baba? Uçak zamanında kalkıyor muymuş?
Kalkıyormuş Cemciğim. Ne yazık ki kalkıyormuş.
Ne yazık ki mi?
Ben ne yazık ki mi dedim? Allah'tan demek istedim canım. Allah'tan tam zamanında kalkıyormuş. Öyle bir dilim sürçtü herhalde.
Anlıyorum baba, anlıyorum.
Çok anlayışlısın Cemciğim.
Biliyorum baba. Baba ya, sanki sen bu uçak hiç kalkmasın istiyormuşsun gibi bir halin var ya.
Ne?
Kalbin o uçakla beraber uçup gidecekmiş gibi bir halin vardı.
Ne olur yine başlama Güzin abicim, ne olur.
Güzin abi mi?
Birazdan bu uçak kalkacak ve Eleni ülkesine dönecek. O orada görevine devam edecek, ben burada görevime devam edeceğim, o kadar.
O kadar öyle mi?
Hı? Evet abicim.
Bütün olayınız budur yani.
Budur abicim.
Ya baba, sen gerçekten ciddi misin ya?
Ne konuda Cemciğim?
Eleni'nin gitmesine izin verme konusunda yani.
Kızın pasaportu tamam. Bileti de tamam. Yunanistan'a girerken vize almasına da gerek yok. Yani o hiç kimseden izin almadan gayet rahat çıkış yapabilir buradan.
Baba!
Ya Cem, ne yapmam gerekiyor abicim? Ne olur Eleni burada benimle kal. Ülkendeki mesleğini de, kariyerini de, her şeyi bırak. Gel buraya İstanbul'a taşın, evinin polisi ol demem mi gerekiyor?
Evinin polisi mi?
Aman işte evinin kadını ol demem mi gerekiyor?
Ha. Yani en azından, en azından bu gidişinin kesin bir gidiş olmamasını sağlayabilirsin ya.
Nasıl kesin gidiş yani?
Hani Zeyno'nun bir türlü köyüne gidemediği gibi. Gitmeye kalksa da yarı yolda inip geri döndüğü gibi. Köyüne varsa bile iki günden fazla dayanamayıp sana tekrar koştuğu gibi yani.
Ya Zeyno'nun başına gelenler Eleni'nin de başına gelirse? O zaman ne yaparım Cem? Sence benim kalbim bir acıya daha dayanır mı? Sence her defasında ölüp dirilmekten hala kaç tane canım kaldı ha?
Neyse baba. Yine de sen bilirsin. Zaten çoğu zaman insanın aklı kalbine yenik düşer biliyorsun. Şimdi Eleni gitsin. İkiniz de yalnız kalıp hem aklınızın hem de kalbinizin sesini dinleyin. Onlar sizi doğru yola götüreceklerdir zaten.
Cem,
Efendim baba?
bir sapık için hiç de fena konuşmuyorsun biliyor musun?
Baba ayıp oluyor ama ya.
Gel buraya canım kardeşim, gel.
Ah! <laughs>
Allah kavuştursun.
Nasıl şef?
E, Böyle acıklı bir veda sahnesi karşısında hepimizin yüreği parçalandı. İkinizden biri uzak bir yere gidiyor galiba.
Yok şef, Cem'le öyle laflıyorduk işte.
E, laflayın tabii de bunun yine de bir veda partisi olduğunu unutmayın.
Veda partisi mi?
E, şey yani, e, elini yolcu etmeye geldik buraya yani. Hadi bakalım şimdiden herkes vedalaşsın. Kızcağız daha pasaport sırasına girecek.
Kusura bakma Eleni abla, ilk başta seni bayağı yanlış anladım.
Önemli değil Rambo'cum.
Ya, yani Türk de olsak, Yunan da olsak hepimiz kardeşiz, öyle değil mi?
Aynen öyle Rambo'cum. Ha bir saniye. Al bakalım bu senin.
Bu ne Eleni abla?
Rozet. Yunan polisi rozeti.
Oo, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abla. Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak, olur mu?
Sen de.
He.
Unutma, söz verdin, düğüne geleceksin, tamam mı?
Tamam söz.
Baba baksana. En azından bir şansın daha olacak.
Hayırlı yolculuklar Lady Eleni. Alın şunu da şöyle çantanıza koyun. İçtikçe beni hatırlarsınız artık.
Bu ne Avni?
Çay. Avni çayı.
Avni çayı mı?
Ha, benim özel karışımlarımdan. Avni harmanı.
Çok sağ ol.
Hayırlı yolculuklar Eleni. Kendine iyi bak.
<laughs> Derya'ya iyi bak. Yoksa ben hesap sorarım, tamam mı?
Tamam, merak etme sen.
İyi yolculuklar Lady Eleni.
Ben senin iş arkadaşınım. Artık bana Lady deme.
Tamam, anlaştık. İyi yolculuklar iş arkadaşım Eleni.
Anlaştık. <laughs> Başkomiserim.
Kendine iyi bak. Kısa süre için de olsa senin gibi zeki bir polisle çalışmak benim için bir gurur oldu.
Benim için de komiserim. Umarım kızınız çabuk iyileşir.
Sağ ol, sağ ol. Aa, sizin oradaki şeflere de benden selam söyle, tamam mı?
Baş üstüne komiserim.
Aha! Aa! Ya, ya benim birdenbire nasıl da çişim geldi görüyor musunuz?
Ne?
Ee, gelsin.
Aa, tamam.
Aha! Avni bak. Senin gözlerinin altı da acayip çökmüş, görüyor musun?
He? Gözlerimin altı mı çökmüş?
Evet evet. Senin gözlerinden belli. Senin de çişin gelmiş abicim.
Hay hay hay. Çok doğru bildiniz Cem komiserim. Benim de çok çişim geldi. Hatta yoldan beri çişim var da tutuyorum işte.
Başka çişi gelen? Tayfun.
Yok komiserim, ben böyle iyiyim.
Tayfun senin de geldi.
Ha, ta- tabii ki geldi çiş. Evet bir miktar geldi. Görüyor musunuz ya? Gelmeden önce haber vermiyor ki bu. Of.
Yani bizi yalnız bırakmak için bir bahane uyduracağım diye bundan daha iğrenç olamazdınız arkadaşlar. Sevgili Cem başta olmak üzere hepinizi çok tebrik ediyorum yani.
Ben de en iyisi gidip çocuklara göz kulak olayım.
Hadi şurası.
Berk sen de geliyorsun.
Baş üstüne komiserim.
Ee Memoli?
Ee Ege güzeli?
Önce ben sordum.
Önce sen mi sordun?
Evet, önce ben sordum.
Kusura bakma Eleniciğim ama ne yazık ki güzel Türkçemizde e demek başlı başına bir soru sayılmıyor.
Ben bundan sonra ne olacak demek istedim.
Ha, öyle desene.
Neyse. Cevabı Atina'ya faksla gönderebilirsin.
Dur Ege güzeli dur. Benim gibi bir adam için böyle riskli sorulara dan diye cevap vermek hiç de öyle kolay iş değil.
Riskli sorular mı?
Cevabını benim de hiç bilmediğim sorular yani.
Neyse.
Evvelsi gece için özür dilemem gerekiyorsa
Hayatımın en güzel gecesi için özür dileme.
o zaman ne dememi istiyorsun Ege güzeli?
Ne istersen.
Peki o zaman hemen düzeltiyorum. Sana ne dememi isterdin Ege güzeli? Hangi cevap seni daha çok mutlu ederdi?
Bir gün geri gel demen galiba.
Ben şimdi de sana git demiyorum ki Ege güzeli.
Git demiyor musun?
Ama gitmek zorundasın.
Doğru. Gitmek zorundayım.
Bak ikimiz de polisiz. Ve ikimiz için de görev her şeyden önde gelir. Ama bir gün olur da bir imkan olursa ve gelip beni bulursan, belki o zaman,
Belki o zaman.
belki o zaman her şey daha farklı olabilir Ege güzeli.
Ben her zaman senin Ege güzelin olarak kalmak istiyorum Memoli.
Merak etme. Hep öyle kalacaksın zaten. Hep öyle kalacaksın.
Seni çok özleyeceğim Memoli.
Ebe Ege güzeli. Ebe Ege güzeli.
üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina uçuşu iki yüz iki nolu boarding kapısından yapılacaktır. Olimpik Hava Yolları'nın üç yüz yirmi iki sefer sayılı Atina
Bu senin uçağın değil mi Ege güzeli?
boarding kapısından yapılacaktır.
Ya benim uçağım. Veda vakti geldi galiba.
Veda vakti mi? Veda bir daha birbirlerini göremeyecek insanlar içindir Ege güzeli.
Oysa ki biz...
Oysa ki biz Memoli ile Ege güzeliyiz. Biz bir gün yine bir yerde bir şekilde buluşuruz nasıl olsa.
Söz mü Memoli?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.